Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz Mythıc Forge sandık açılımıyla karşınızdayım. Bugün de yine 5 tekli 2 onlu açacağız arkadaşlar ve buradan garanti bir tane alacağız. 3 tane açtığımızda da buradan bir tane daha garanti verecek. Yani toplam 2 tane almış olacağız garanti bir şekilde. Ve şu an 8 kristalimiz var. 10 tane kristalimizi yapacağız ve işgalciyi tamamlamış olacağız. Ama ben 10 kristal yaptığımda işgalciyi almayacağım şimdi arkadaşlar. Bir dahaki Mythıc Forge gelene kadar bekleyeceğim. Belki güzel işgalciden de güzel şeyler gelir. Enfeksiyon seti falan gösteriyorlar. Belki Mythıc Forge enfeksiyon seti gelme ihtimali var. O yüzden bekleyeceğim Mythıc Forge'un yenilenmesini, yani belli olana kadar, gelecek şeyler belli olana kadar bekleyeceğim. Baktım çok güzel şeyler gelmiyor. İşgalciyi alırız arkadaşlar. Videosunu da çekerim. Şu an sadece 10 kristali yapacağız. Kıyafeti almayacağız dediğim gibi. Yenilendiğinde Mythıc Forge'da, yani gelecek eşyalar belli olduğunda o zaman alacağım arkadaşlar. Ona göre alacağım. Ne gelirse, güzel bir şey gelirse ona göre alacağım. Önce şöyle küçük bir şeyleri, sandıkları açalım. Şöyle başka sandık. Başka sandık yokmuş zaten. Bakayım. Tamam, bunlar yokmuş. Şuradan şeyi alalım. Karakter kuponunu şey yapalım. Sandığını açalım. Kaç birikmiş? 4. Şuradan da 4 tane açalım. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mythıc Forge sandık açılımları videosunu seviyorsunuz. Bunlardan önce de gameplay videoları var arkadaşlar. Gameplay videolarını da izlerseniz, like atarsanız çok sevinirim. Bu videodan sonra da gameplay videosu gelecek arkadaşlar. Bu videodan sonraki günde Mythıc Forge sandık açılımından sonraki videoda da gameplay videoları devam edecek. Onlara da like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar varsa hala abone olursa çok çok sevinirim. Şimdi Mythıc Forge sandık açılımımıza geçelim arkadaşlar. UC'min birikmesini bekliyordum. Royal Pass'teki UC'ler birikince açmak istedim. Benden Royal Pass falan isteyen oluyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda da söyleyeyim. Para kazanmıyorum. Para kazanmadığım için kimseye bir şey alamıyorum. Ben de Royal Pass'in UC'lerini biriktirerek Royal Pass'i açıyorum zaten. Onun dışında bir üyelik aldım. Oradaki UC'lerle Mythıc Forge'u açtım zaten. Sizler de ucuza üyelik açarak oradan 660 UC alıp her gün 8 UC 8 UC de alabilirsiniz. Yani toplam 920 UC mi ne almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve iOS'larda daha ucuz bu üyelik. Oradan daha ucuz alabilirsiniz. 60 liraya falan geliyor iOS'ta. Android'de 90 bir şey lira. Üyeliği aldım öyle. Bir de şuradan gelip de burada bu etkinlikten 2,5 liraya 25 UC alabilirsiniz. Eğer siz Amerika bölgesindeyseniz veya başka bölgede de vardır belki. Orada 50 UC veriyor arkadaşlar. 2,5 liraya 25 UC veya 50 UC alabilirsiniz arkadaşlar. Her gün 10 tane alabiliyorsunuz. Her gün alsanız 10 tane aldığınızda 250 UC ediyor. Bugün geçti, 9 tane daha alabileceğim.
Yani her gün 250 UC'ye yakın, hatta siz 50 UC alabiliyorsanız, Amerika bölgesindeyseniz 50 UC alabiliyorsanız 2,5 liraya 50 UC'den yani 500 UC almış oluyorsunuz. 25 TL'ye 500 UC almış oluyorsunuz arkadaşlar. iPhone'larda bu daha pahalı. Siz Android'lerden alın. Eğer 50 UC ise 25 liraya 500 UC alıyorsunuz. 25 UC ise 25 liraya 250 UC almış oluyorsunuz. Bayağı uyguna gelmiş oluyor yani arkadaşlar. Neyse uzatmayalım. Hemen 5 teklimizi açalım şöyle. 1, 2, 3 yaptık. 1, 2, 3 yaptık. 1, 2, 3 ve teklimizi açtık. İlk teklimizi açtık. Garanti alacağız 2 tane daha açınca. Ya şuradan şu onludan falan destansı verse müthiş olur ya. Royal Pass UC'm gidecek ama mecbur UC'yi bir ara almam gerekecek. Zaten 2,5 TL'lik şeyleri de alacağım. Şöyle şunu da açalım. Şu an garanti ödül aldık zaten. Aynen. 40'a tamamladık. Garanti ödül aldık. 9 oldu. Buradan 25 yaptığımızda yine alacağız. Şöyle şimdi kaç açtık? 4 tane oldu. 25, hatta 25'i tamamlamayacağız. 2 onlu açacağız. Şu an kaç? 25, 21 tane açmamız gerekecek. Bir tane daha tekli açıyoruz. Bir tane daha tekli açtık. Tava çıktı. Şimdi 2 onlumuz kaldı arkadaşlar. 24 tane falan açmış oldum. Çünkü bir taneyi 5 UC'yi açmıştım. Şuradan da 3 parça aldı. Bunda 21 oldu. 9 tane kaldı arkadaşlar. 9 tane sonra bir parça daha almış olacağım. Şimdi dediğim gibi 10 kristal yaptığımda arkadaşlar seti almayacağım ama işgalciyi aldım sayın. Eğer bir sonraki sandıkta yenilendiğinde kıyafetler güzel kıyafet gelmezse işgalciyi alacağım arkadaşlar. Videosunu çekerim aldığım zaman. Şu onludan bir destansı verse de beni kurtarsa be. Haydi be. Bir onlumuzu açtık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dön be. Bir kere dönsen ne olur ya. Hiçbir şey dönmüyor ya. Bu zamana kadar açtığımdan garanti dışında sadece bir tane kristal aldım. Onun dışında hiç kristal çıkmadı arkadaşlar. Son onlumuzu açıyoruz. Buradan bir tane, şuradan bir tane garanti alacağız. Onun dışında şuradan da bir tane verirse müthiş olur arkadaşlar. Haydi bakalım, açtık bir tane son onlumuzu. Küçük parça verdi. O da iyi. 30'a tamamlayacağız. Az kaldı. Ama onun dışında destansı verse güzel olacak ama vermiyor işte. Ya ben bu sandıkta niye bu kadar şanssızım bilmiyorum. O kadar açtım. Şuradan da bir garantimizi açtık ve 10 taneyi sonunda tamamladık arkadaşlar. Sonunda 10 kristalimizi yaptık arkadaşlar. İşgalciyi aldım sayın. Bir sonraki videoda, yani bir sonraki Mythıc Forge geldiğinde daha doğrusu sandığı belli olur zaten. Daha Mythıc Forge gelmeden belli olur. O zaman kıyafetlere bakacağım. Eğer güzel kıyafet gelmezse işgalci setini alacağım arkadaşlar. Çok fazla şey diyenler var. İşgalci alma işte o herkeste var falan diyenler var. Ben herkesin olup olmadığına bakmıyorum. Kendimin hoşuna gideni ne bakıyorum. Benim de işgalci burada en çok sevdiğim işgalci olduğu için işgalci alacağım. Ama enfeksiyon seti gelirse tabii onu alırım arkadaşlar. Ama buraya geleceğini düşünmüyorum. O kadar ya eski bir kıyafeti buraya getireceğini düşünmüyorum. Ama gelirse müthiş olur. 12 kristal olursa bile 12 kristal yaparız yani. Bir taneyi zaten 9 30 tane tamamlayınca bir kristal olmuş olacak. 11 kristalim olacak. Bir tane de çıkarırız arkadaşlar. Ve alırız arkadaşlar enfeksiyon setini eğer 12 olursa. Ama büyük ihtimalle buraya gelmez. Ben yine bir sonrakine kadar bekleyeceğim. Aldım sayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay diyecektim ki ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Popülerlik savaşında şu an yeniyoruz ama bir gün bir saati var. Yani gece 3'e şu an 1.48. Yarın gece 3'e kadar süresi var. Son dakika atabilirler. Buradaki popülerlik atan herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Batu, Diablo, Owner, burada güzel güzel popülerlikler atanlar var. Sizler de atmak isterseniz 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. O sırada <laughs> tam videonun esnasında Boss'un da bana popülerlik attığını gördünüz arkadaşlar. Tam videoya denk geldi. Gördüğünüz gibi popülerlik atıyor. Sizler de popülerlik atmak isterseniz 548 554 147 ID'sinden bana popülerlik atabilirsiniz ve 1K popülerlik de attı. Şu an bakıyoruz 8K'ya 3K yeniyoruz arkadaşlar. 8.3'e 3.9'a yeniyoruz yani 8323'e 3983 şu an son dakika atabilirler. Şu an 38 puan daha toplarsam buradan ödüllerden buradan para yağ tabancası popülerliğini alacağım. Sizler de dediğim gibi popülerlik atmak isterseniz 548 554 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.